Kardeş bu ne acele? Daha hazırlık yapmadık ki.
Abi ne olur bize bir şey yapma abi. Biz günahsız abi. Ne olur abi.
Kesin lan tantanayı. Hepinizi vuracağım oğlum.
Ne istersen veririm. Beni vurma, onları vur.
Ulan seni vurduktan sonra zaten istediğimi alırım hıyarto.
Doğru söylüyor alır. Abi ben sendenim abi.
Lan yürü git.
Tamam, alırsın alırsın ama benim gizli hazinem var. Onu alamazsın.
Nasıl gizli ya? Bizden de mi gizli?
Tabii ki sizden gizli oğlum. Kendimi garantiye almam lazım.
Sen artık bittin oğlum. Kendini garantiye alamazsın.
Yakup hazineyi biliyorum, merak etme.
Sen nereden biliyorsun lan?
Bir gün Hıyarto'yu takip etmiştim, yerini biliyorum ben.
Abi hazine bizde. Eğer bize bir şey yapmazsan hazineyi sana verelim.
Kes lan. Hazine de benim, her şey de benim. Bundan sonra bana çalışacaksınız lan.
Çalışırız abi. Yeter ki emret.
Köpeğin bile oluruz abi.
Ne olur abi bize kıyma ne olur.
Lan sizin hiç onurunuz yok mu? Köpek möpek. Siz hayırdır lan?
Yok abi vallahi yok. Yeter ki yaşayalım.
Tamam yaşayın. Şimdi gidin herkese söyleyin. Yeni baba benim.
Emrin olur baba. Hadi yürü lan.
Tamam baba, tamam baba görüşürüz.
Herkesin korktuğu adama bak. Yerde sürünüyor.
Aa, yardım edin.
Milleti süründürürken iyiydi değil mi? Bir gün acımasızlıklarım karşılıksız kalmaz diye düşünmedin mi hiç?
Arabesk yapma, yardım et.
Babaymış. Babalık şefkattir. Himayesi altındakine zarar vermemektir babalık.